2025 yazı yaklaşırken futbol dünyası yeni bir dönüm noktasına doğru ilerliyor. Çünkü sözleşmesi sona erecek yıldız futbolcular arasında öyle isimler var ki adeta transfer piyasasını alevlendirecek. Listenin zirvesinde Trent Alexander-Arnold. Sadece 26 yaşında Liverpool'un sağ beki, İngiltere'nin geleceği. Piyasa değeri tam 75 milyon euro. Eğer Liverpool yeni bir sözleşme imzalayamazsa bu genç yıldız Avrupa devlerinin sıraya gireceği bir hedef olacak. Bir diğer isim Mohamed Salah. 32 yaşına gelmesine rağmen hala elit seviyede. Mısır'ın gururu, Liverpool'un sağ kanadı. Değeri 55 milyon euro ve sözleşmesinin son yılına girdi. Premier Lig'de bir devir kapanabilir. Orta sahada ise Kevin De Bruyne. Manchester City'nin oyun kurucusu, Premier Lig'in en zeki ayaklarından biri. 33 yaşındaki Belçikalı yıldızın sözleşmesi 2025'te sona eriyor. Şu anki değeri 27 milyon euro ama sahadaki etkisi paha biçilemez. Ve tabii ki Lionel Messi. Futbolun yaşayan efsanesi, Inter Miami formasıyla Amerika'da futbolu yeniden şekillendiriyor. 37 yaşındaki Arjantinli'nin sözleşmesi bitiyor. Piyasa değeri hala 20 milyon euro. Yeni bir kontrat mı yoksa son dans mı? Bekleyip göreceğiz. Son olarak Brezilya'dan bir başka yıldız, Neymar. Santos'a dönüş yaptı ama 2025'te onun da sözleşmesi bitiyor. 33 yaşında ve değeri 15 milyon euro. Sakatlıklarla boğuşsa da yeteneği hala elit seviyede. Sadece isim değil, bir dönemin simgesi, bir takımın kalbi, bir ülkenin gururu. 2025 yazı geldiğinde hepsinin yolu ayrılabilir. Yeni takımlar, yeni ligler, yeni hikayeler bizi bekliyor olabilir.